Birkaç gündür şöyle yorumlar geliyor. Önce lütfen onu bir açıklığa kavuşturalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ben hem iktidarı hem muhalefeti gömen bir insanım. Hatta oy vereceğim İnce'yi bile eleştirmiştim. Benim kafamda şu yoktur. O kişiyi eleştirme, o kişiyle ilgili bir şey söyleme, o kişiyle ilgili bir şey söylüyorsan sen öteki tarafın adamısın. Böyle bir şey yoktur. Zaten beni liseden ya da ortaokuldan tanıyan arkadaşlar bunu zaten bilirler. Bazı durumlarda herkes hocaya karşıyken ben hoca haklı dediğim için düşünün yani. Bu ne cesaret yiğidim. Düşünsenize lan, sınıftasınız. Herkes hocayla tartışmaya giriyor. Sınavdan vesaireden dolayı. Ben diyorum ki hoca haklı. Düşünün yani. Şimdi arkadaşlar şunu çözelim. Muhalefeti eleştirmek, çünkü çok fazla şöyle yorum geliyor. Abi mesela muhalefeti eleştirdim, muhalefeti gömdüğüm, Kılıçdar'ı gömdüğüm veya CHP'yi gömdüğüm videolarda şöyle yorumlar geliyor. Abi ama AKP daha kötü değil mi? AKP daha kötü değil mi? AKP kazanırsa ne olacak? Ve tabii ki birçok kişi benim hakkımda bunların yüzünden AKP kazanacak veyahut AKP kazanırsa bunların yüzünden olacak diyor. Bunu açıklığa kavuşturalım arkadaşlar. Benim muhalefeti yani CHP'yi gömmem AKP'ye yarar mı? Veyahut benim gibilerin yüzünden AKP kazanır mı? İşte bazı insanlar diyor ki abi senin bilmediğin bir şey var, AKP gelirse daha kötü olur. O arkadaşların da bilmediği bir şey var, o da matematik. Yani bu söylediğin AKP'ye yarıyor şeklinde konuşuyorlar. Bunu açıklığa kavuşturalım arkadaşlar. Şu şekilde. 1. AKP kazanırsa, Erdoğan kazanırsa ben tek bir olasılık görüyorum. O da birinci turda. Benim bilmediğim bir şey varsa arkadaşlar söyleyebilir. Eğer ki birinci turda AKP kazanırsa, Erdoğan kazanırsa o zaman bizim gibi insanlara evet yine suç atacaklar. Muhalefete muhaliflik yaptınız diye yine suç atacaklar. Ama bunun mantıksızlığını siz artık biliyorsunuzdur. Değil mi? Bunu aylarca biz söyledik, inandıramadık, anlatamadık. Aylarca Zafer Partisi de anlattı, Muharrem İnce de anlattı. Anca ikna ettiler ki iki turlu seçimde zaten oy bölme diye bir şey olamaz. Çünkü biz mesela Zafer Partisi falan dediğimiz zaman, Zafer Partisi ilk çıktığı dönemde bize onu diyorlardı. Siz oy bölüyorsunuz. İki turlu seçimde zaten oy bölme olamaz. Aynı şekilde iki turlu seçimde eğer ki Erdoğan kazanırsa ve %51 ile kazanırsa muhalefete muhaliflik yapanların yüzünden kazanmış olmasına imkan yok. Hiçbir matematik bunu gösteremez abi. Hiçbir matematik bunu gösteremez. Siz muhalefeti çok gömdünüz. Çünkü neden? Ben bir şey söyledim diye, ben konuştum diye benim seyircilerim gidip de Erdoğan'a mı oy verecek? Böyle birisi var mı? Var mı abi? Chat'te varsa yazsın. Veyahut ilk turdan daha hiç sandığa gitmeyecek mi? Böyle birisi varsa o da yazsın. Hayır. Ya Zafer'e verecekler, ya İnce'ye verecekler, ya Kılıçdaroğlu'na verecekler. Her halükarda benim gibi insanların yüzüne ilk turda Erdoğan kazanırsa kesinlikle ne işte şey diyorlar ya, Akşener işte bozdu, yok o bozdu, öteki.
Kesinlikle muhalefete muhaliflik yapan insanların yüzünden değil. Hiçbir matematik bunu gösteremez, değil mi? İkinci ihtimal. %50'nin altında kaldı Erdoğan. Değil mi? %42'de kaldı mesela. %42'de kaldı. Zaten ikinci turda ben kaybedeceğini düşünürüm. Eğer %42'de kalırsa. Neden? Çünkü muhalif olan herkes diğer tarafın kazanmasını istiyor. Olur da şöyle bir ihtimal olursa ilk turda Erdoğan %40'da kaldı mesela, 45'te kaldı mesela. İkinci turda Erdoğan kazandı. Eğer bu olursa o zaman anca tartışılır. Bak o zaman haklı olursunuz demiyorum. Tartışmak için bir temeliniz olur diyorum. O zaman tartışırız. Ama bu durum olmadığı sürece bunun tartışmasına bile gerek yok. Yani ilk turda Erdoğan kazanamayacak, 50'yi geçemeyecek, ikinci turda kazanacak. Ben böyle bir ihtimal görmüyorum açıkçası. Erdoğan'ın ilk turda kaybedip ikinci turda kazanma ihtimali ben görmüyorum. Benim bilmediğim, dediğim gibi benim bilmediğim bir şey varsa söyleyebilir arkadaşlar. Şeyde bile bu olmadı. Hani bir kere olmuştu ya, %40'ta kalmıştı. Hükümet kurulamamıştı. Sonra diğer taraf işte şey falan demişti. HDP'liler falan. Öcalan'a teşekkür ediyoruz. Böyle saçma sapan şeyler söylemişlerdi. Sonra %49 almıştı bir sonraki seçimde. Onda bile %50'yi geçememişti. Bir ikincisi de o zaman MHP vardı. MHP'liler desteklemişti. Şimdi zaten MHP yanında. O yüzden ben öyle bir ihtimal görmüyorum. O yaşansın, öyle bir ihtimal yaşansın, ilk turda geçemesin. %50'yi ikinci turda kazansın. O zaman bir temeliniz var, o zaman tartışırız. Ama dediğim gibi ben öyle bir ihtimal görmüyorum. İlk turda kaybedip ikinci turda kazanma ihtimalini ben görmüyorum. Evet. Doktor Sağ Bırakmayan. Bu zamana kadar hep AKP'ye oy veren biri olarak söylüyorum. Bu seçimde İnce'ye vereceğim çünkü HDP ile işbirliği içinde olan KK'ya oy verirken içim rahat vermemi benden beklemesinler demiş. KK saçma sapan bir açıklama yapar yine son gün seçimi verir abi demiş. 2015'te AKP-CHP koalisyonu olsaydı bugün nasıl bir ülke olurdu, Türkiye olurdu acaba demiş. Selman İnce sayesinde kararsızlar AKP'ye oy atmayacak. Yunus Emre abi bu seçim giderse İran olacağız. Evet, Reis Uzunoğlu diye bizim mahallede bir abi var. Görüyorsunuz arkadaşlar reis ne kadar şey. İnsanlara opsiyon veriyor. Diyor ki siz diyor belli örgütlerle mi birlikte oldunuz? Tamam, biz de o zaman Hizbullah'ı alıyoruz. Bizim reis derken bizim mahalledeki reisten bahsediyorum yani. Bizim mahallede reis, bizzat adı reis yani. Ondan bahsediyorum. Adam görüyor musunuz? Helal olsun yani. Siz diyor bir örgütle mi birliktesiniz? Ben de başka bir örgütle birlikte olurum o zaman. Evet tanıyorum. Evet doğru, var öyle bir şey ya. 20 yıl içerisinde Orta Doğu bataklığına dönüştük maalesef. Süleyman Turan, herkesin favori bir örgütü var, bir bizim yok. Evet, İnce konuya el atsın. Zafer Partisi konuya el atsın arkadaşlar. Biz de Sauron'u alalım. Galaktik Konfederasyonu alalım biz de ya.
Marsupilami, İnce ile yayın gelecek mi? Çok güzel. Biz onlardan dönüş bekliyoruz. Tekrardan artık rahatsız etmeyeceğiz. Şey demişlerdi. Daha öncesinde Erlik'le yanlış hatırlamıyorsam bir yayını varmış galiba. Ondan sonra bana dönüş yapacaklarmış. Ama dediğim gibi dönüş yapmazlarsa biz bir daha artık rahatsız etmeyeceğiz. Olursa olur. Çünkü sonuç itibariyle hani bir şeyler anlatmak istiyorsa Erlik'e de anlatır. Ya da herhangi birine de anlatır yani. Tabii ki onlar dönüş yaparsa ve biz birlikte yayın yapalım derlerse biz tabii ki bir daha yaparız. Sıkıntı yok yani. Ahmet Ülkü tekrar Babala'ya da çıkacakmış. Kaan Telgeren, Zafer Partisi'nin adayı Sinan Oğan ile de yayın yapmayı düşünüyor musunuz? Aslında düşünmüyordum ama bilmiyorum. Onunla ilgili konuşacaktım arkadaşlar. Bak burada. Ben şeyi anlamamıştım biliyor musunuz? İttifak mı? Zafer kiminle ittifak yaptı? Burada yazıyor. Kusura bakmayın. Mevsim dönüşümü ya. Alerjim var. En ufak böyle toz moz çok aşırı kaşındırıyor. Evet, burada yazıyor. Evet, Adalet Partisi, birkaç parti daha var. Burada yazıyor. Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan oldu. İyi mi oldu sizce, kötü mü arkadaşlar? Çünkü biliyorsunuz hani İnce'den biraz oy azalacak. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ Ata İttifakı'nı açıkladı. Özdağ, Ata İttifakı'nda bir araya gelen bizler Cumhuriyet'in kuruluş felsefesi üzerinde ilerlemek için yola çıktık dedi. Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı ise eski MHP'li Sinan Oğan oldu. Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan da yılmayacağız, mücadeleye devam edeceğiz, hep birlikte zafere gideceğiz dedi. Zafer Partisi Genel Merkezi'nde düzenlenen toplantıda ittifakta bulunan partilerin genel başkanları ile ittifakın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan katıldı. Burada yazmış: Zafer Partisi, Adalet Partisi, Türkiye İttifakı Partisi ve Ülkem Partisi. Adalet Partisi biliyor muydunuz siz önce? İttifakta yer alan ancak Cumhurbaşkanı adayı çıkarmanın muhalefette bölünmeye neden olacağını açıklayan Doğru Parti ittifaktan ayrıldı. Cumhurbaşkanı adayı çıkarmanın muhalefette bölünmeye neden olacağını açıklayan Doğru Parti ittifaktan ayrıldı demiş. Özdağ, Zafer Partisi Genel Merkezi'nde yaptığı konuşmada her iki ittifak da Cumhuriyetimizin kuruluş öncesinde 1921 Anayasası'ndan yola çıkacağız diyerek 1924'te Gazi Mustafa Kemal tarafından inşa edilen devleti yeniden kuracaklarını ifade ediyorlar dedi. Hep birlikte zafere gideceğiz. Şimdi ben oy vermeyeceğim birkaç sebepten dolayı. Birincisi çok az tanınan birisi. İkincisi seçime çok az kala fazla çalışma yapabileceğini sanmıyorum. Ama bununla birlikte aday çıkarmasını da yanlış bulmuyorum. Çünkü adamlar ne yapsın, ölsün mü yani? Yapabilecekleri pek bir şey kalmadı. Yapabilecekleri pek bir şey kalmadı yani maalesef. Analyzer, Millet İttifakı kazanırsa sevinir misin, üzülür müsün? Yani diyorum ya, bu partiler artık benim için doğal afet gibi. O yüzden o kazanırsa ne yapmamız lazım, o kazanırsa ne yapmamız lazım, onun hesabını yaparım sadece. Önce o günler gelsin arkadaşlar, ondan sonra konuşalım. Yusuf Berk, abi içim rahat çünkü mahalledeki iki abimiz de bir gün kalpten gidecek ve geriye İnce Özdağ gibi isimler kalacak demiş. Gittikleri zaman ama arkalarından başkaları gelecek. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu da ya uzun uzun konuşuruz. Dediğim gibi seçimden sonra uzun uzun konuşuruz. Ama özeti şu. Bir apartman yönetiminde bile artık o geliyor, öteki geliyor, o geliyor, öteki geliyor. Hiçbir zaman istediğimiz bir şey olmuyor. Her zaman da bakıyoruz lan bu adamlar katakulliye getirip kendi istediklerini yapıyorlar aslında.
Bunu fark ettikten sonra site yönetiminde aynı, apartman yönetiminde bile aynı yani. Bunları fark ettikten sonra şunu da fark ediyorsunuz abi. Senin istediğin gibi yönetilsin istiyorsan elini taşın altına koyacaksın, sen yöneteceksin. Sen gireceksin. Yani biz mesela olsun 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 dediğimiz zaman sonsuza kadar. Yani ben 20 senedir değil mi, AKP geldiğinden beri 20 senedir bunu görüyoruz. Hiçbir zaman bizim istediğimiz olmadı yani. İktidar tarafından da muhalefet tarafından da arada böyle üçüncü sesler çıktı, hemen ezdiler. Zafer Partisi çok hızlı ivmeli bir şekilde geliyordu. Susturdular, yok ettiler. Olmadı, tökezledi. İnce şu an geliyor. Ne olacak bilmiyoruz. Olması gereken arkadaşlar, yani hani bunu yapmayabilirsiniz, vaktimiz yok diyebilirsiniz. Anlarım ama olması gereken, yönetimden memnun olmayan insanlar partilerin içine girecek ve orada aktif olarak yer alacaklar ve orada yükselecekler. Bizim gibi insanlar, vatanını düşünen Atatürkçü insanlar buraların içine girecek. Bu partilerin. Ve bu partilerin derken hepsinden bahsediyorum. Hangisini istiyorsanız CHP olur, İYİ Parti olur, AKP olur, MHP olur. İçine gireceksiniz, içeride yükseleceksiniz. Veyahut başka bir tamamen bağımsız bir parti alıp güçlendirelim diyorsanız memleket olur. Onu güçlendirmek açısından. Bizim gibi insanlar siyasette aktif olacak. O yüzden demokrasinin sıkıntılarından bir tanesi bu. Maalesef demokrasinin sıkıntılarından bir tanesi bu. Niye? Çünkü bunu yaptığın zaman gerçekten dürüst bir şekilde, hani yememek için, yemek için değil de dürüst bir şekilde iyi niyetle bunu yaptığın zaman hayatını feda etmiş oluyorsun. Hayatını feda ediyorsun nereye kadar? 20 seneni mesela feda edebilir misin? Ve kaç kişi yapabilir bunu? 10 senesini, 15 senesini kaç kişi yapabilir bunu? Demokrasi burada patlıyor maalesef. Ya ben öteki yönetim şekilleri daha iyidir demiyorum. Hangisi daha iyidir ben de bilmiyorum. Bilemiyorum. %100 şu iyidir diyemiyorum maalesef. Ama abi yani çok böyle diktatörce yönetilen bazı ülkelere bakıyorsun. Adamlar dünya devi. Neden? Çünkü ülke adamın harbiden babasının malı. Ülke harbiden adamın babasının malı. Olunca ülke giderse kendi de gider. Farkında. Hep aynı parti yönetiyor ülkeyi ama partinin içindeki insanlar değişiyor. Partinin içine giriyorlar ve partinin içindeki insanlar değişebiliyor. Zihniyet anlamında yani. Çok aşırı koyu komünist birileri yönetirken, ülke batma noktasına gelirken çok daha böyle hani kapitalist komünist karma bir zihniyette olan insan gelip fırlatabiliyor ülkeyi. Bu gidişle herhalde hep aynı partiler başta olacak arkadaşlar. Bu gidişle hep aynı partiler tepede olacak. İşte iktidar, muhalefet vesaire. Bu da bir alternatif. O partilerin içine girip o partilerde bir sürü kişi yani. Atatürkçü bir sürü insan bu partilerin içine girse, bu partilerde gerçekten çok çalışsalar, birbirlerini tutsalar, yükselseler. Yani CHP nasıl ele geçirildi? Bir kasetle. O kasetten sonra da bazı adamlar kendileri gibi olanları, yani Muharrem İnce'nin direkt olayın içinde yaşamış Muharrem İnce anlatıyor bunu. Yani diyor ki partide beni çok fazla seven var diyor.
Ama diyor oy veren delegeler leblebiye oy veriyor diyor. Herkes birisinin kuyusunu kazıyor. Kapalı bir yatılı okul kuracaksın asker üzerinde doğuştan belli. İnsan yeteceksin. O okulun mezunu yönetecek. Atatürk keşke yapsaydı onu bak. Ömrü yetse bence yapardı biliyor musunuz abi? Ömrü yetse yapardı onu Atatürk. Ömrü yetse onu yapardı. Ve daha önce de söylemiştim. Atatürk'ün ömrü bir 20 sene daha uzun olsaydı şu an dünya deviydik. Şu an birçok kişi buna inanmıyor. İnanmak istemiyor. Çünkü şu anki durumumuza bakıyor. Yok dalga mı geçiyorsun falan diyor. Ama arkadaşlar 2 kere 2 4. 2 kere 2 4'tür. Atatürk'ün elinde süper yetkiler vardı ve Atatürk süper süper vizyonu olan, Batı'dan bile daha iyi vizyonu olan bir insandı. Birçok konuda Batı takip etti Atatürk'ü. Evet, birçok konuda Atatürk Batı'yı örnek aldı ama birçok konuda da Batı takip etti Atatürk'ü. Kadın hakları vesaire konusunda. Ve eminim ki bak öyle bir o zaman bile o ömrüne göre bile öyle bir altyapı yaptı ki hala bakın dincilere karşı mücadele veriyoruz. Ve ne operasyonlar yapıldı bize. Ülkeye ne operasyonlar yapıldı. Hala daha dincilere karşı mücadele verebiliyoruz. 20 sene daha kalsaydı Atatürk öyle bir sistem kurardı ki kurulur çünkü. Niye kurulamasın ki? Öyle bir sistem kurardı ki laiklik hiçbir şekilde bitirilemez olurdu. Şimdi bile aslında mesela ordu laikliğin güvencesidir de dendi ya. Gerçekten de çok uzun süre ordu laikliğin güvencesi oldu. Ama maalesef operasyon yaptılar. Birçoğunuz bu operasyonun öncesini bu operasyonu bilmiyorsunuz. Siyaset operasyonla bu hale getirildi. Sen iktidar, sen muhalefet, sen bilmem ne, sen de gir meclise.